Evet balım, geldik anlam akışını veya düşüncenin akışını veya anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma soru tipine. Bu soru tipi ÖSYM'nin en çok paragrafta yapı soruları içerisinde en çok tercih ettiği, hatta bazen kesin ifadelerde kullanabiliyorum ben bu soru tipi karşıma çıktığında, mutlaka bir soru olarak tercih ettiği soru tiplerinden bir tanesidir. Bu sebeple de kıymetlidir. Bizim karşımıza iki ifadeyle çıkar soru köklerinde, ya anlam bütünlüğü ya da düşüncenin akışı. Anlam bütünlüğünü veya düşüncenin akışını bozan cümleyi bulmamız gereken bir soru tipidir. Fakat bu soru tipinde dikkat etmemiz gereken şey şu. Verilen 5 cümle veya 6 cümle aynı konuya hizmet eder. Ama dördü farklı bir şeyden bahsederken bir tanesi dördünden bağımsızdır. Veya 5 tane cümle tercih eder. İkisi ikişerli olarak düşün. İkisi bir noktasından bahseder. İkisi bir başka noktasından bahseder. Gene bir tanesi alakasız kalır. Doğal olarak da parçanın bütününde konuyla ilgili verilmek istenen mesajın dışına hangi cümle çıkmışsa, hangisi diğer dördünden farklıysa bunu tespit etmemiz gereken bir soru tipidir bal. Burada görsel olarak şunun zihninizde canlanmasını istiyorum. Anlam akışı bozan cümleyi bulmamız gereken soru tipinde 1. Her seçenek bizim doğru seçeneğimiz olmaya adaydır. Özellikle ÖSYM, ALES ve DGS'de doğru seçeneklerin A olduğu, B olduğu, E olduğu, yani hani hep böyle biz anlam akışı bozan cümleyi bulma sorularında bir C'yi, D'yi böyle daha sıcak, daha sevimli buluruz ve onların böyle daha çok doğru seçenek olduğu sorular çözmüşüzdür, görmüşüzdür. Fakat sen anlam akışı bozan cümleyi buluyorsun. Arkadaş, yani doğru seçenek A da olabilir, E de olabilir. Tüm seçenekler doğru seçenek olmaya adaydır. Bir, bunu unutmanı istemiyorum. İkincisi, bu soruyu çözerken şekilsel olarak soruya yaklaşma bal. Yani şekilsel olarak cümlenin içerisinde çünkü vardı. Hocacığım ben kıyamadım o cümleyi paragrafın içerisinden atamadım. Sebep çünkü vardı, bir önceki cümlenin sanki böyle bir gerekçesini anlatıyormuş gibi geldi.
Öyle bir şey yok. Doğal olarak öyle şekilsel incelemeyeceksin bu soru tipini. Adı üzerinde düşüncenin akışı, anlamın bütünlüğünü bozan, bunlara aykırı olan cümleyi bulacaksın. Doğal olarak da anlam akışı bozan cümle sorularında anlamak ve cümleler arasındaki anlamsal ve sözcüksel bağa bakmak bu nedenle kıymetlidir. Şimdi gel bunu soru üzerinden bir görelim. Şimdi zor bir soruyla başlamış olacağız. Hakkınızı helal edin. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi anlam bütünlüğünü bozmaktadır dedi ve sadece 5 tane cümle kullandı. Her birinin aday olduğunu unutmadan ve şekilsel olarak sende ancak var, sende bu dönemde var, siz doğru seçenek olamazsınız falan demiyorsun. Çünkü bu anlam akışı, anlam. Doğal olarak soru kökünde anlam geçtiğine göre biçimsel olarak değerlendirmeyeceksin balım. Tamam mı? 1. Şimdi geldim cümleleri okuyup algılamaya ki giriş cümlesi okuduğunda her zaman 3-5 saniye kendine bir mühlet ver. Der ki, aydınlanma çağı boyunca şans sıradan insanların boş inancı olarak görüldü. Nokta. Birinci cümleyi okudum. Hakkında konuşulan ne? Hakkında konuşulan şans. Şansla ilgili verilmek istenen mesaj ne? Sıradan insanların boş inancı olarak görüldü. Olumsuz bir yargı var. Zaman ne? Aydınlanma çağı. Tamam. 2. Bu dönemde şans, yani aydınlanma çağında şans, bayağılık, akıl dışılık ve bilgisizlikle bir tutuldu. Bayağılık, akıl dışılık, bilgisizlik, sıradan insanların boş inancı ifadeleriyle bir örtüşüyor mu? Evet. Her ikisi de şansla ilgili olumsuz bir ifade. O halde 1 ve 2. cümlenin birbirleriyle bağlantılı olduğunu fark edip 3'e geçtim. Ancak dünyadaki düzenin her zaman evrensel doğa yasalarına bağlı kalmayabileceğinin anlaşılmasıyla şansa yer açıldı. Şimdi üçüncü cümle ilk iki cümlenin dışına çıktı. Doğal olarak üçüncü cümlede bir aykırılık var. Bu aykırılık nerede? Dünyadaki düzenin evrensel doğa yasalarına bağlı kalmayabileceğinin anlaşılmasıyla şansa yer açılmış olması şansa dair olumlu bir tutum. O halde 4. Bilginin üstünlüğüne inanan aydınlanma çağı insanı tesadüfü ve kaosu dahi mutlak doğa yasalarıyla açıklayabiliyordu. Şimdi 4 ve 3 çelişti. 3'te dünyadaki düzenin her zaman evrensel doğa yasalarına bağlı kalmayabileceğinden bahsederken 4. cümlede bilginin üstünlüğüne inanan aydınlanma çağı insanının tesadüfü ve kaosu, bunları dahi Mutlak doğa yasalarıyla açıklayabildiklerinden bahsediyor. Dördüncü ve üçüncü cümle arasında bir çelişki söz konusu. O zaman 5'e diyorum ki yardım et kurban olurum. Sıkıştım. 5. Dünyanın insana gelişi güzel görünmesinin nedeni şans değil. İç mekanizmasının kaçınılmaz işleyişinin anlaşılamamış olması. Ha, şans değil yani bu. Doğal olarak biz doğa yasalarıyla açıklayabiliriz bunu. Ama anlaşılmadığı için insanlar bu durumu şansa yoruyor diyor. Yani şansla ilgili olumsuz bir bakış açısı söz konusu. O zaman 5. ve 4. cümle ilk iki cümleyle örtüştü. O halde doğru seçeneğimiz kesinlikle 3 olmalıdır. Çünkü 4 cümle şansla ilgili olumsuz bir tutum, olumsuz bir bakış açısı sergilerken 3'te her zaman doğa yasalarıyla açıklanamaz, yani şansla yer açıldı deyip şansa dair olumlu bir yol açıyor. O zaman sen güle güle. Bu 4 tane cümleyle senin işin yok dedik. Eledik. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Geldim ekstra sorularımıza. Şimdi bu soru kıymetli bir soru ve çok eski bir soru. Yani ben KPSS gruplarına 2014'te girdim. Öncesinde daha çok böyle işte açık öğretim Türk Dili Edebiyatı öğretmenleriyle, işte bizim zamanımızın ÖSS'siyle, ALES'iyle, DGS'siyle haşır neşirken 2014'te KPSS gruplarına girmeye başladım. Çünkü sözel mantık ilk defa 2013'te gelmişti. Bu soru da benim 10 yıldır kullandığım bir soru ama anlam akışını bozan cümle mantığını bence çok güzel öğretiyor. Şimdi bak bakalım soruya. Der ki 1. Geçenlerde izlediğim filmde bir çocuğun trenden kafasını çıkarma sahnesini düşünüp duruyorum. Bunu zamir kullandığına göre neyin yerine geçtiğine dikkat ediyorum. Bunu her zaman yapmak istemişimdir. Neyi? Trenden kafayı çıkarma durumunu. Özgürlük ve mutluluk duygusunun birleşimi dedi. Bir ve ikinci cümleyi birbirine bağladı. 3. Birkaç defa İstanbul-Ankara gece trenine bindim. Konforlu bir yolculuk değildi. 3. Soru işareti. İşte burada acelecilere bir mesaj var. Anlam akışı bozan da 5 cümlenin 5'i de okunur bal. Bu soru tipinde ay işte 2 2'yi okudum hocam, evet 3'ü okudum, böyle bir soru işareti uyandı. Şüphe girdi içime. Siz de şüphe içinize girince doğru seçenek olma ihtimali var demiştiniz. Gittim 3'ü işaretledim. Hayır balım. Sen anlam akışı bozan cümle sorusu çözüyorsun. Doğal olarak 5 cümlenin 5'ini de okuyacaksın. Neden? Çünkü. 3. Bir daha okuyorum. Birkaç defa İstanbul-Ankara gece trenine bindim. Konforlu bir yolculuk değildi. Yolculuk dediğiniz zaten konforlu bir şey değil. Trene de binseniz bir, uçağa da binseniz yolculuk yolculuktur deyip üçüncü ve dördüncü cümleyi birbirine bağladı mı? Evet. Şimdi doğru seçenek nedir? Şimdi doğru seçenek E seçeneğidir.
<laughs> Bence şaşırdın şimdi. İtiraf etmelisin, şaşırdın. Çünkü bu genellikle şaşırtıyor ve ÖSYM kullanıyor. Yani anlam akışı bozan cümleyi bulma. 5 tane cümle verdi. 4'ü aynı şeyi anlatacak. Biri farklı. Hayır efendim. İkisi aynı şeyi, ikisi aynı şeyi, biri farklı bir şeyi anlatabilir. Bu soruda olduğu gibi. 5. Bugün baktığımda tren teknolojisine Avrupa'dan geri olduğumuzu görüyorum. Ya bir git, bir git. Kazım, yani doğru seçenek sensin deyip E'yi işaretledim. O halde mesajım anlaşılmıştır bence. Geldim ekstra bir soruya daha. Der ki 5 tane cümle. Hepsi kıymetli. E, yabancı kelimeler gördüğünde onu okuyacağım, onu algılayacağım. Uğraşma. E, 1895'te yaptığı araştırmayla yeni bir sorgulama alanı açmış ve psikolojinin bilimsel bir disiplin olarak yerleşmesine yardımcı olmuştur. Birinci cümleyi okudum, iyi anlamam lazım. E diye birinden bahsediyor. Onunla ilgili olarak verdiği mesaj nedir? Sınavda bunları öncesinden düşüneceksin. Okurken bunu tespit edeceksin. Ben şimdi anlatıcı olduğum için ister istemez cümleyi bir kere daha ifade etme ihtiyacı hissediyorum. Ama sen bunu sınavda giriş cümlesi okuduğunun farkında olarak neymiş? E'ymiş. Ne diyor? Yeni bir sorgulama alanı açmış diyor. Tamam. Psikolojinin bilimsel bir disiplin olarak yerleşmesine yardımcı olmuş. Tamam. Algılayarak ilerledim. 2. Öğrenme ve hafıza üzerine yaptığı bir deneyde E, çağrışım unsurunu <clears throat> ortadan kaldırmak için ünsüz ünlü ünsüz biçiminde 2300 tane 3 harfli anlamsız hece oluşturmuştur. Birinci cümle ve ikinci cümlede ortak olarak kullanılan bir E diye bir kişi var. Birinci cümlede genel bir ifade kullandı. İkinci cümlede de sorgulama alanı, psikolojinin bilimsel bir disiplin olarak yerleşmesine yardımcı olduğu dediği durum her neyse sanki ikinci cümlede bunu açmış gibi duruyor. 3. Listeler halinde grupladığı hecelerin 3 harfli anlamsız hece oluşturmuş. Listeler halinde grupladığı hecelerin sanki 2 ve 3 ilişkili gibi duruyor. Hecelerin <clears throat> ay sesimde bir şey oldu, <laughs> bir şey oldu. Her birine saniyenin küçük bir bölümü boyunca bakmış, listeye ikinci kez göz atmadan 15 saniye beklemiş ve bu işlemi tüm seriyi hızla tekrarlayabilene kadar sürdürmüştür. Hece oluşturmuş dedi. Sonra yaptığı eylemleri aktardı. 2 ve 3 ilişkili duruyor. E. Her seferinde farklı uzunlukta listeler ve farklı öğrenme aralıkları deneyerek öğrenme ve unutma hızlarını not etmiştir.
Tamam. Bulgularına göre anımsamadaki en hızlı kayıp ilk saatte yaşanmakta, sonra hafifçe yavaşlamakta ve 9 saat sonunda öğrenilenler %60 oranında unutulmaktadır. Şimdi okuduğumda sınav anında bu tarz metinleri yani hepsi de ilişkili gibi duruyor. İşte hepsi de ilişkili gibi durduğunda şuna bir bak bal. Okuduğumda ilk üç cümlenin birbirleriyle ilişkili olduğunu fark ettim. Dördüncü ve beşinci cümleye geldiğimde tıkandım. Ne dördü işaretleyebildim ne beşi. Baktığımda beşinci cümlede bulgularına göre yani tüm seriyi hızla tekrarlayabilene kadar sürdürmüş dedi. Yapmış olduğu deneyden bahsetti. Bulgularına göre yani onun bulgularına göre hatırlamadaki, anımsamadaki en hızlı kaybın ilk saatte yaşanması, sonra yavaşlaması, 9 saat sonunda öğrenilenlerin %60 oranında unutulması ile ilgili bilgi vererek yapmış olduğu deneye dair bir sonuçta bulundu. O zaman bu bir metnin sonuç cümlesi olabilir mi? Evet. Çünkü bir sen metin oluşturuyorsan giriş gelişme sonuca da dikkat etmen gerektiğine göre o zaman burası giriş gelişme sonuç olabilir. Bu durumda seni sonuç olarak değerlendirirsem üçüncü cümleye bağlanabilir misin? Evet. Bu durumda doğru seçeneği direkt 4 olarak işaretleyebilirim. Neden? Çünkü dördüncü cümle bana metinde verilmek istenen mesaja katkıda bulunmuyor. Ekstra bir bilgi. E'nin her seferine farklı uzunlukta listeler yapması, farklı öğrenme aralıkları, mesela öğrenme aralıkları denemesi, öğrenme ve unutma hızlarını not etmesi ekstra verilmiş olan bir bilgi. Doğal olarak ben 5. cümleyi 3. cümlenin ardına eklediğimde zaten verilmek istenen mesajı kesinlikle aktarabiliyorum. Bu durumda 4. cümleye ihtiyacım yok diyorum. İşte bu nedenle de 5 cümlenin 5'ini okumak zorundayım bal. Geldim bir sonraki soruya. Der ki 1. Z'deki illa Zambiya'daki falan boş Z'deki K şelalelerinin yakınlarında yapılan kazılarda en az 476 bin yıl öncesine ait ahşap yapılar keşfedildi. Cümleyi okudum. Hakkında konuşulan ne? Hakkında konuşulan ahşap yapıların keşfedilmesi. İşte bilmem ne kazılarında. Tamam. Keşfin yapıldığı tarihe kadar durdum. Keşfedildi. Keşfin yapıldığı tarihe kadar bölgedeki toplulukların kazıcı aletler ve mızraklar üretmede ahşap kullanımını geliştirdiği biliniyordu. Yani keşfin yapıldığı tarihe kadar da bunlarla ilgili bir bilgiden bahsetti. İlk iki cümle bana Böyle ilişkili gibi gösteriyor. Devamında söz konusu keşif. Keşfin yapıldığı tarihe kadar söz konusu keşif. Evet, olabilir mi? Evet, olabilir. Dur bakalım. Söz konusu keşif dünyanın herhangi bir yerinde maksatlı bir şekilde bir araya getirilmiş ahşap malzemelere ilişkin en eski kanıt oldu. Tamam, kullanım geliştirdiği biliniyordu. En eski kanıt oldu. Evet, böyle bir ilişkiliymiş gibi duruyor. O zaman tamam, 3 de bir ilişkili gibi duruyor. Hala doğru seçeneği işaretleyemedim. 4. Ahşap malzeme zaman içinde çürüyerek yok olan bir yapıda olduğundan bu kadar eski tarihli alanlarda nadiren bulunmaktadır. Ancak K şelalelerinde sürekli yüksek akan su seviyeleri sayesinde ahşap kalıntılar günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır. 4 ile 5 ilişkili birbiriyle. Neden? Çünkü ahşap malzeme aslında çürüyerek yok olan bir yapıda. Ama şelalelerde su seviyesi hep yüksek kaldığı için günümüze kadar ulaşmayı başarmış. 4 ile 5 ile bağlantılı. Şimdi o zaman ilk birinci cümlede genel bir bilgi verdiğine göre şimdi soru işaretim ikinci ve üçüncü cümlede. Şimdi geldim ikinci ve üçüncü cümleye. İşte 5 cümlenin 5'ini de okudum. İkinci cümle, üçüncü cümlede mantıklı gibi geldi. Ben de şüphe uyandırmadı. İşte şüphe uyandırmadığında da şuna bakıyorum. Birinci cümle giriş cümlesi olmaya uygun mu? Evet, uygun. Çünkü ben ne ikinci cümleyle ne de üçüncü cümleyle bu parçayı başlatamam. Bunlar giriş cümlesi olamaz. O halde birin doğru seçenek olmadığı kesin. 4 ile 5 birbiriyle bağlantılı olduğuna göre doğru seçenek olmadıkları kesin. O zaman doğru seçenek ya 2'dir ya da 3'tür. Bakalım hangisi diğerleriyle ilişkili değil. 2. Keşfin yapıldığı tarihe kadar bölgedeki toplulukların kazıcı aletler ve mızraklar üretmede ahşap kullanımını geliştirdiği, şimdi ahşap kullanımını geliştirdiğini bilmeleri ya da bununla ilgili bir bilgi verilmiş olmasının metne verilmek istenen mesaja bir katkısı var mı? Bence yok. 3. Söz konusu keşif dünyanın herhangi bir yerinde maksatlı bir şekilde bir araya getirilmiş ahşap malzemelere ilişkin en eski kanıt oldu. Ahşap yapılar keşfedildi deyip buraya dair bir bilgi en eski kanıt oldu. En eski kanıttır. Burada çünkü ahşap yapılar çürüyemiyor. Neden çürüyemiyor? Çünkü bunların şelalenin sürekli yüksek akan su seviyeleri vardır dediğimde üçüncü cümle gerçekten diğer eleyemediğim cümlelere katkı veriyor.
İşte iki seçenek arasında kaldığında ben hangisinin diğer cümlelere katkı sağladığına dikkat ettiğimde, bu soru zor addedildi çünkü. Zor olarak gördüğüm soruda bile doğru seçeneğin ne olduğunu, yani B seçeneğini rahatlıkla keşfedebiliyorum bal. Demek ki iki seçenek arasında kalabileceğim durumlar olur mu anlam akışında? Evet, olabilir. Bu noktada neye dikkat ediyorum? Kaldığım iki seçenek arasında hangisi diğer cümlelere hizmet ediyor? Verilmek istenen mesaja hizmet ediyor. O cümleyi, o bilgiye ihtiyacım var diyorsam o benim kesinlikle doğru seçeneğim olamaz. Onu diğerlerinin arasına atarım. Tek başına kalmış olanı da işaretlerim. Geldim şu ekstra soruma. Hangisi anlam akışını bozmaktadır? 1. İnsan vücudu sirkadiyen ritim olarak bilinen 24 saatlik bir uyku uyanıklık döngüsü tarafından yönetilir. Durdum. Önce algılamaya çalışıyorum. Ne hakkında konuşuluyor? İnsan vücudunun S ritim diyelim buna da. S ritim olarak bilinen 24 saatlik bir uyku uyanıklık döngüsü tarafından yönetildiğinden bahsediyor. Anladım. Sonra ikiye geçiyorum. Bu biyolojik saat. Hangi saat? 24 saatlik uyku uyanıklık döngüsü. Bu biyolojik saat yani olabilir gibi duruyor. Yani sözcüksel olarak olur da anlam olarak olur mu? Önemli olan anlam. Vücut uyanıklıktan uykuya geçerken vücudun fiziksel ve zihinsel sistemlerini düzenler. Bunu da etraftaki doğal ışık değişikliklerine tepki vererek yapar. Bir şeyleri anlattı sanki. Hani bu ritmin ne olduğunu anlatmaya çalıştı sanki. Bir iki bağlantılı sanki. 3. Doğal ışık azalıp gece çöktükçe sirkadiyen ritim vücudun melatonin üretimini başlatır ve bu hormon çoğu canlının uykuya geçmesine yardımcı olur. 3'te diğer ilk iki cümleye katkı sağladı gibi. 4. İnsanlar tüm yaşamlarının yaklaşık 3'te 1'ini uykuda geçirir ve iyi bir gece uykusunun faydaları saymakla bitmez. Şimdi ne alaka Kazım yani? Hani bir soru işareti girdi bedene. 5. Bu doğal döngü sayesinde, yani ilk üç cümlede anlattığım doğal döngü sayesinde sadece insanlar değil, bitkiler, balıklar, böcekler de dahil olmak, dahil A şapkalı, dahil olmak üzere sayısız tür kendi sirkadiyen ritmini yaşar diyerek 5. cümleyi de ilk 3 cümlenin sonucu haline getirdi. O zaman şimdi kaliteli uyku bilmem ne falan, iyi bir uyku, gece uykusunun faydası falan saçmalama Kazım. Yani senin bu metinde ne işin var deyip doğru seçeneğin 4 olduğunu gördüm, işaretledim, geçtim.
Şimdi geldim ödev kısmına. Anlam akışı bozan da anlam ön planda olduğu için okuduğunu anlama, cümleler arasında ilişki kurma, iki seçenek arasında kaldığında doğru seçeneği işaretleyebilmen için bile diğer cümleleri algılayabilme ön planda olduğu için çok soru çözmeye muhtaç bir anlam ve yapı sorusudur. Bak, anlam ve yapı sorusudur. Bu sebeple önce paragrafta anlam akışı bozan cümleyle ilgili çözümlü sorularımı çözüyorum. Çözümlerini okuyorum. Doğru bile işaretlesem, doğru bile yapsam çözümlerini okuyorum. Ardından da hemen çıkmış sorulara geçiyorum. Özellikle ALES ve DGS'de anlam akışı bozan cümleyle ilgili soruları mutlaka ama mutlaka irdeleyiniz ballarım. İnanılmaz sizi geliştirecek. Yani çıkmış sorular gerçekten geliştiriyor yani. Eğri oturup doğru konuşalım. O halde geçelim şimdi cümle eklemeye.